Pelin, eniştesinin gülü, müjdemi isterim, barıştık Sinan'la.
Sen mi yalvardın?
Yo, öyle bir konuştuk.
E ben sürekli konuşmaya çalışıyorum. Kaçıyor benden. Konuşmuyor, yüzüme bile bakmıyor.
Ama bir sonra işi konuşmaktan boğuşmaya kadar taşıdık. Güreştik yani, neredeyse denize düşüyorduk.
Ha yani benim tek sorunum onunla güreşmemem mi yani? Bunu mu söylüyorsun?
Yok, daha çok Türk erkeği sevgi gösterisiydi bizimki. Ya peki asıl şey yapsak, bir on saniyeliğine bana sevinsek olmaz mı Pelin?
Beklesin o, beklesin. Pelin Seyhan'ı ötelemek ne demekmiş görecek o. Bak Sinan, bu böyle olmayacak. Yani böyle başlarsan Pelin, böyle sinirli girersen hiç çözemezsin. Şöyle. Sinan, bence bu konuyu iki olgun insan gibi çözmemiz lazım. Hı? Çıkacaksın Sinan! Çıkacaksın!
Pelin, ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun Pelin? Ödümüz koptu. Ödünüz mü koptu? Sizin ödünüz ne ya? Artık abartıp böyle iç organlarınızla birlikte kullanmaya başladınız.
Ya şu söylediğin, yaptığın şeylere bak. Memnun musun düştüğün durumdan?
Sen yaptırıyorsun bana bunları. Ve hayır, hiç memnun değilim. Hem de hiç.
Ben çok memnunum zaten değil mi? Öyle sanıyorsun. Oturduğum yerden öyle sevinip duruyorum.
Başkalarıyla kahkaha, bana gelince öyle dertliyim, böyle dertliyim. Ya sen beni nasıl bu kadar kolay silebiliyorsun Sinan?
Ya silmiş miyim? Bir iyi bak bakalım. İzin veriyorsun sanki.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Hadi gel de al, vermeyeceğim.
Pelin, gece gece saçmalama. Git artık evine.
Gitmiyorum. Çünkü sen geliyorsun. Hadi aşağı in, çabuk.
Gelmiyorum. Ne yapıyorsun Pelin?
Öyle mi?
Pelin!
Gelmiyor musun?
Pelin! Pelin manyak mısın sen?
İn aşağı dedim. İn, konuşacağız. Bak aşağı gelmezsen bir konuşmaya başlarım. Bütün mahalle burayı dinler.
Yapma ya. Duysun. Umurumda bile değil.
İyi o zaman. Şimdi iyi dinle beni. Pelin bak daha fazla olay çıkarma. Git biraz sakinleş. Ah. Tamam canım. Görüşürüz.
Pelin! Pelin, bekle orada. Orada bekle. Orada bekle. Madem istiyorsun geliyorum. Bekle.
Geldim işte, geldim. Nereye kaçıyorsun?
Gel. Gel dediysem de bu şekilde gel demedim.
Nasıl geleceğime de sen mi karar vereceksin?
Git. İstemiyorum. Vazgeçtim. Git. Gelmeni istemiyorum. Git.
Ya özür dileyeceğin yerde bir de kapımın önüne gelmiş evimi taşlıyorsun be.
Özür dilememe izin verdin mi? Dinledin mi?
Özür dilesen ne olacaktı ya? Yapmışsın zaten yapacağını.
Evet. Yaptım. Sana aşık oldum. Sinan senin canını ne yaktıysa aynı şeyleri ben de hissettim. Ya günlerce düşündüm. Restoran elinden giderse ne yapar? Aklını mı yer? Kaçar gider mi ne olur diye. Ben başka bir çözüm bulamadım. Biliyorum hiçbir şey değiştirmeyecek. Ama ben ne yaptıysam sadece sen mutlu ol diye yaptım. Ben başka mutlu olma yolu bilmiyorum. Rüzgar kusura bakma ya, korkuttuysam özür dilerim.
Ben öyle kolay kolay korkmam Pelin.
O zaman neye sinirlendiysen ona özür.
Bütün bu olanlara. Burası benim de evim, tamam mı? Kabul et etme, rahatsız ol olma. Öyle seni sonsuza kadar pışpışlayacak, her hatanı affedecek birini arıyorsan da babana git. Sinan'ı rahat bırak artık.
Ne yapıyorsun Pelin öyle? Bırak o çıplak elle olur mu hiç? Bırak.
Olmaz, hiçbir şey olmaz.
Al işte. Eh be Pelin ya. Söylemesem.
Bizi kendi halimize bıraksalar o kadar mutluyuz ki aslında. Anlayacaksın Sinan. Anlayacaksın.
Yani çok kesmemişsin dedim ama bayağı derin kesmişsin.
Ben kesmedim. Kesildi.
Hı hı. Camı da sen kırmadın zaten. Taşı cama doğru uzattın. Taş cama değince cam kendiliğinden kırıldı değil mi?
Bunu bizden başka kimse bilmese?
Neyi? Evimi basıp taşladığını mı?
Evet.
İyi. Rüzgar'a da söyleriz o zaman.
Yok, yok onu, ona söylemeye gerek yok zaten ya. Ya bir de Sinan yani fazla öfkelendi Rüzgar bence.
Normal değil mi Pelin? Kızın evi burası. Kapıyı çalsaydın keşke.
Ya Rüzgar normal değildi, iyi değildi diyorum.
Yine mi başladık Pelin?
Tamam. Kapatalım konuyu, kapatalım, yine kapatalım. Neyse ben gideyim artık, geç oldu.
Kal burada.
Ya Sinan, ev müsait değil.
Öyle değil. Hep kal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.